Mutfağımdan herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz yıllardır şaşmaz ölçüleriyle yaptığım ve herkes tarafından çok beğenilen çilekli tart. Hemen nasıl yapıldığına geçelim. Çilekli tartımıza tart hamurumuzu yapmakla başlıyoruz. 2,5 su bardağı unumuz var. Onu çırpma kabımıza alıyoruz. Ben stand mix'e döküyorum. Bu yoğurma işlemini elimizle de yapabiliriz. 2,5 su bardağı unumuzu ekledim. Üstüne bir klasik Türk fincanı pudra şekerini ekliyorum. Bir paket vanilin ekliyoruz. Bir çay kaşığı kadar kabartma tozu. Bir adet limonun böyle rendelenmiş kabuğunu ekliyorum. Güzel bir aroma veriyor. Şimdi bu kuru malzemeleri mikserimizde birbirleriyle karışıncaya kadar karıştıralım. Kuru malzemelerimiz birbirine karıştı. Şimdi benim elimde 125 gram soğuk tereyağı var. Şimdi bunu hamurumuzun içine ekleyeceğim. Ve tekrar mikserimizi çalıştırarak karıştırıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi hamurumuz kum kum, böyle iri kum taneleri gibi topaklandı. Bu sırada bir adet de yumurta sarısını ekliyoruz ve tekrar mikserimizi çalıştırarak karıştırıyoruz. Şimdi burada gördüğünüz gibi hamurumuz biraz daha karıştı. Bu aşamada bağlayıcı olmak üzere şöyle 2 yemek kaşığı kadar soğuk suyu biz hamurumuzun üstüne ekleyeceğiz ve biraz daha karıştıracağız. Hamurumuz biraz toplandı. Şimdi bu aşamadan sonra mikserden alacağız hamurumuzu ve tezgahta kendimiz biraz elle yoğuracağız. Hamuru şöyle tezgahımızın üstüne aldık. Hemen elimizle şöyle toparlayıp biraz yoğuruyoruz. Şimdi hamurumuzu şöyle biraz düzelttikten sonra bir buzdolabı poşetinin içerisine alacağız ve buzdolabında bir 10-15 dakika kadar dinlendireceğiz. Tart hamurumuz dolapta beklerken ben bu arada kalıbımı hazırladım. Gördüğünüz gibi şöyle altı çıkan bir kalıbım var ama böyle bir kalıbınız yoksa borcamda da olabilir. Altını yağlı kağıtla, pişirme kağıdıyla kaplayabilirsiniz. Ben içine de biraz yağladım yapışmaması için. Ayrıca tart hamurumun pişerken üstüne koymak için nohutların altına bir yağlı kağıt da hazırladım şöyle. Bunu da biraz sonra nasıl kullanacağımızı göstereceğim.
Hamurumu ben dolaptan çıkarttım. Hemen şimdi merdane ile biraz açacağım. Tezgahıma çok hafif un serpiyorum. Hamurumu şöyle biraz elimle açıyorum. Şöyle merdanemle az önce size göstermiş olduğum kalıbımın büyüklüğünde biraz açacağım. Hamurumuzu açtık. Çok fazla kalın bırakmıyoruz çünkü kabaracak zaten fırında da. Hemen şöyle bir tart kalıbımı şöyle üstten bir koyuyorum. Bakıyorum, evet, yanları da kaplayacak şekilde büyük oranda açmışım. Az önce de bahsettiğim gibi hamur kırılgan bir hamur. Hiç dert etmeyin. Mümkün olduğunca parçalanmadan merdanenin üstüne alalım. Kalıbımızı da hemen yakına getiriyoruz. Hamurumuzu kalıbımızın üstüne bu şekilde atıyoruz. Dediğim gibi kırılmalar olabiliyor. Hiç sorun değil. Bunları hemen halledeceğiz. Şu yanlardan artanları veya dökülenleri de tekrar elimizle bu şekilde az olan yerlere ekliyorum. Gördüğünüz gibi her tarafını hemen hemen aynı kalınlıkta yaptık. Şöyle elimizle düzelterek fırına vereceğiz. Ama fırına vermeden önce de şöyle çatalla hamurumuzda pek çok yerde delikler açıyoruz. Hamurumu fırına vereceğim ama öncesinde uygun ölçülerde bir yağlı kağıt kestim. Çünkü ortasının fazla kabarmasını istemiyoruz dedik ya. Bunun için ben ortasına biraz nohut dökeceğim, ağırlık yapsın. Fırınımızı 180 derecede ısıtmıştım. Alt üst ısıda hemen şöyle veriyorum. Bir 15 dakika kadar veya bir 20 dakika kadar kontrollü olarak bu ısıda pişecek. Şimdi tartımızın hamuru fırında pişerken biz de kremasını hazırlayalım. Krema için 2 adet yumurta sarısını güzelce çırptım. 3 yemek kaşığı şekerimi üstüne ekliyorum, toz şekeri. Ve ikisini güzelce şöyle karışıncaya kadar karıştırıyorum. İçine bir tepeleme yemek kaşığı kadar nişastayı ekliyorum. Nişastayı da ekledikten sonra şöyle sütümden çok az bir miktar ekleyip tekrar karıştırıyorum ki iyice birbirleriyle özdeşleşsinler, karışsınlar. Bu aşamada 2 tepeleme yemek kaşığı kadar unumu da ekliyorum ve sütümün tamamını ekleyerek Koyu bir muhallebi kıvamına gelinceye kadar pişiriyorum. Kremamız gördüğünüz gibi koyulaştı. Çok da güzel bir kıvama geldi. Bir paket vanilini ekliyorum içine. Ve 2 yemek kaşığı kadar da yine tereyağını içine ekliyorum. Şöyle karıştırıyorum. Yağ tam eridikten sonra oda ısısında soğumaya bırakıyorum. Sonra bir miktar da buzdolabında soğutacağım. Bir 15 dakikadan sonra fırındaki hamurumuzu çıkardım. Nohutları alıyorum. Ve tekrar tart hamurumu fırına veriyorum. Tartımızın hamuru fırından çıktı. Gayet güzel kızarmış. Tartımızın kremasını bu şekilde kaşıkla üstüne koyalım. Bir spatula yardımıyla güzelce kremayı yayalım. Kremamızı yaydıktan sonra şu şekilde doğramış olduğumuz çileklerden ortadan başlamak üzere dizelim. Çileklerimizi de dizdik. Çileklerimizi dizdikten sonra daha parlak görünmeleri için bir miktar şöyle süzme balla üstlerine fırça yardımıyla sürüyorum. Balı da çileklerimizin üstüne sürdükten sonra biraz daha şöyle bir renk verelim tartımıza. Çilekli tartımız servise hazır. Afiyet olsun.